Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem. Bugün sizlerle birlikte akşam vlog çekeceğim. Akşam rutinde diyebiliriz. Arkadaşlar, odamın son hali bu. Sizler bile benim odamın değişikliğini göreceksiniz zaten. Benim göstermeme gerek yok arkadaşlar. Bugün cuma, bir sürü ödevim var. Bir sürü proje ödevlerine tut. Başka ödevlere kadar yapacağız işte arkadaşlar. Fark etmiyor ödev. Bize yapmak düşünce fark etmiyor. Çok yorgunum arkadaşlar bugün. Çok işim var. Ah, şimdi ilk önce arkadaşlar yemek yapacağım. Çünkü ödevden yemek yapma vaktim olmayacak. Hadi geçelim. Benim ağzım mı kanıyor?
Kış geliyor arkadaşlar. Ağzım kuruyor. Şimdi arkadaşlar domates aldım 3 tane. Açacağız bunları, tripoda yerleştirip Şimdi bunları gır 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 doğrayacağız. Bunları küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Siz nasıl doğruyorsunuz? Ama ben böyle doğruyorum.
Evet arkadaşlar, şuralara biraz battı ama doğradık. Şunu doğramadım. Biraz ne bileyim vıcık vıcıktı. Doğramadım ben de. Bu arada domatesli pirinç yapacağım. Çünkü canım onu istedi. Neyse. Ver elini. Anne! Tenceremiz nerede bizim küçük tencere?
Kilerde mi acaba? Tencere yok. Ya. Tencere nerede? Arkadaşlar tencere yok. Benim de gözüm iyice körleşti. Şimdi arkadaşlar bunu ocağa koyduk. Şimdi kim çekmiş? Şimdi dolaptan yağ alacağım arkadaşlar. Ben bunu yapayım, siz beklemeyin 2 saat. Daha çok bekler. Evet arkadaşlar, bu da yağmış. Hiç bilmiyorum böyle yağ. Şöyle silelim, annem ağzına sıçmasın sonra.
Yapıp geliyorum. Arkadaşlar. Neyse. Yemek yaptım. Mük oldu. Şimdi ışığı kapatalım. Ay bu ne bismillah. Aslında hava pek de karanlık değil. Şimdi gidip ödev yapalım. Koş koş koş.
Evet, şimdi ders yapacağız. Annem gidiyor. Ya bu niye netlemiyor? Zaten ışık da yok, tripodum da düşecek gibi. Arkadaşlar hemen bu şeyi çekip şarjı koyacağım, sonra devam ederiz. Şimdi ödev ne? Önce onu yapalım. Ha, proje ödevi 30. Hangi derste unuttum ben? Tarih 52'ye kadar. 52'ye. Edebiyat 38'e kadar yap. Ben yapayım arkadaşlar, sonra açarım. Çünkü şarjım yok. Of, evet arkadaşlar, 2 saatim şuna geçti. Ödev kontrolcüsü oldum tarihten. 2 saat şunu harcadım, cetvelle uğraştım filan. Bir de şunu yazdım. Şunu yazdım. En çok zamanım buna gitti. Şimdi ödev bu kadar olsun arkadaş. Çünkü gözlerim yanıyor. Ve acıktım. Evet arkadaşlar, şimdi kendime yemek koyacağım. Çok acıktım.
Aa, çok güzel olmuş. Koyalım. Bunlar ne bağırıyor öküz gibi? Ne diyorum ya? Yaprak olmuş ama. Güzel. Şimdi bacılar. Sonra şey yapak. Ay yara elimin içine tuz girdi. Bakın. İçi yara oldu. Ya çık. Tamam yapın gelin. Şimdi yemeğimizi atıyoruz.
Ben bunu yiyeyim arkadaşlar.
Hı. Size dönerim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.